Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün yoğurtlu pişi yaptım arkadaşlar. Pufu kabaran bir pişi yaptım. Pişimizi de göstereyim böyle içini size. Şöyle arkadaşlar. Pişilerimiz çok güzel kabarmışlar. Bakın içleri bomboş. Şöyle yoğurda bandırıp bu şekilde arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Hadi pişilerimizi yapılışına geçelim. Pişimizde kullanacağımız bir su bardağı ev yoğurdumuz var arkadaşlar. Oda sıcaklığında. Şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağ kullanıyorum. Bir çay kaşığı tuz. Yoğurdumuzu bir karıştıralım. Tuzumuz erisin. Toplam üç bardak un kullanacağım arkadaşlar. iki bardak unumuzu ekledik. Şöyle bir çay kaşığı kabartma tozu. Şimdi bunu güzelce bir karıştıralım. Bazen undan una değişiyor arkadaşlar. Unu kontrollü şeklinde ekleyelim. Şu an elimde hamuru yoğurarken arkadaşlar hamur kabarmaya başladı. Çok da güzel bir hamur oldu. Kıvamı da şu gördüğünüz gibi. üç bardak unda da şu kadar un kaldı. Şimdi merdaneyle açalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hamurumuzun kalınlığı bu. Ne çok kalın ne çok ince. Hamurumuzu tekrar toparlayıp tekrar açacağız arkadaşlar. Bu şekil. Evet arkadaşlar, ocağa yağımızı aldık. Yağımız kızgınlaştı. Şimdi pişilerimizi pişirelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, pişilerimiz iyice kabardı bakın. Bu şekil.
Evet, pişilerimizi pişirdik. Sunum tabağımıza aldık. Gerçekten çok güzel kabardılar. Çok da lezzetli oldular. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.